Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla ve yepyeni bir konuyla karşınızdayız. altmış altı günde matematik kampımızın altmış ikinci gündeyiz ve son konuya artık girdik. Permütasyon, kombinasyon, olasılık dediğimiz aslında üç konu ama tek bir konu gibi anılan son konu üçlüsüne girdik diyebiliriz. Öncelikle saymanın temel kurallarından bahsedeceğiz. Ondan sonra permütasyon, kombinasyon ve sırasıyla olasılıkta altmış altı günlük kampımızı noktalayacağız. Şimdi öncelikle saymanın temel kurallarından bahsedeceğiz dedik. Neyi sayacağız burada? Birden fazla olayın kaç farklı şekilde oluşabileceğini saymanın yollarını bulmuş insanoğlu. Bunlardan ilki toplama yoluyla, diğeri de çarpma yoluyla sayma. Ne zaman toplama, ne zaman çarpma yoluyla sayarız? Biraz bundan bahsedelim. Örneğin buradan işte diyelim ki İstanbul'dan Ankara'ya gideceksiniz ve iki farklı e, karayolu seçeneğiniz var ve iki farklı da hava yolu seçeneğiniz var. Kaç farklı şekilde gidebilirsiniz diye bir soru sorulduğunda size siz derdiniz, dersiniz ki dört farklı değil mi? Çünkü e, karayolu iki ise ya onu ya onu kullanırım. E, hava yolu iki ise ya onu ya onu kullanırım. Yani bu dört farklı seçenekten ancak dört tanesinden birini kullanabilirsiniz. Dolayısıyla aynı anda hem hava yolu hem karayolunu veya iki karayolunu aynı anda kullanamayacağınız için bunların kaç farklı şekilde yapılabileceğini toplama yoluyla buluruz. O halde ilk durumu söylemiş olduk aslında. Ayrık iki olaydan biri A farklı, diğeri B farklı yolla yapılıyorsa bu iki olaydan biri veya diğeri, yani aynı anda yapılamaz iki olaysa bir diğer deyişle ki onun da bağlacı veya'dır. Bu iki olaydan bir veya diğeri A artı B farklı yolla yapılır diyeceğiz. Şimdi çok kabaca ne tarz sorular gelir biraz bundan bahsedelim. Soru sayısı azdır bunun. Çarpma yoluyla saymanın soru kalıbı biraz daha fazla. dört farklı gömlek ile altı farklı ceket arasından bir gömlek veya bir ceket kaç farklı şekilde seçilebilir demiş. Şimdi burada dört tane gömleğin içinden bir tane gömleği kaç farklı şekilde seçerim? dört farklı şekilde değil mi? Ya onu ya onu ya onu ya onu diye. Peki altı farklı ceket arasından altı farklı ceket arasından bir tane ceketi kaç farklı şekilde seçerim? Yine altı farklı şekilde değil mi? Ya A ya B ya C ya D ya E ya F'dir. Eğer veya bağlacıyla bağlanıyorsa ben hepi topu bir tane ürün seçeceğim buradan. Toplamda on üründen bir tane ürün seçip on farklı şekilde seçebilirim de diyebilirim. Ya da bu dört bu da altı ise ve veya bağlacıyla bağlanıyorsa bunları toplama e, yaparak kaç farklı şekilde seçebileceğimi görürüm. dört artı altıdan on farklı şekilde seçebilirim derim burada.
Geçeriz ikiye. Az önce verdiğim örneğin sorulaşmış hali. K şehrinden L şehrine iki farklı karayolu, dört farklı deniz yolu seçeneği varmış. Şimdi K'dan L'ye iki farklı karayolu seçeneğimiz var. dört farklı da e, burada deniz yolu seçeneğimiz var. E kaç farklı yolumuz var burada? altı. K'dan L'ye bu yollardan birini kullanarak kaç farklı şekilde gidilir? İki yolu aynı anda kullanamayacağım için zaten görülüyor. altı farklı seçim olur. Yani bu iki, bu dört ise bunları toplayarak bulurum ben. K'dan L'ye kaç farklı şekilde gidebileceğimi. Yine toplama yoluyla saymanın bir e, sorusuydu karşımızdaki. Şimdi geldik farklı bir sayma türüne. Çarpma yoluyla sayma. Şöyle diyelim mesela e, bizim iki tane e, gömleğimiz olsun. Üç tane de pantolonumuz olsun. Gömleğimiz birinci gömlek ve ikinci gömlek olsun. Pantolonumuz da sarı, ondan sonra kırmızı ve beyaz olsun. Kaç farklı pantolon gömlek kombini yapabilirsiniz diye sorduğunda ne anlarız biz? İkisini aynı anda giyerek kaç farklı şekilde takım yaparız değil mi? Peki ne kadar olur? Burada birinci gömlekte sarı, kırmızı ve beyazı giyer. İkinci gömlekte de sarı, kırmızı ve beyazı giyer. iki çarpı üçten altı farklı takım, altı farklı kombin yapabiliriz burada. İşte aynı andalık söz konusuysa, aynı anda seçim yapmak zorundaysam, ikisini de aynı anda seçmek zorundaysam o zaman çarpma yoluyla saymak zorundayım ki bu tanımda da söylenen şey tam olarak bu. Ayrık iki olaydan biri A, diğeri B farklı yolda yapılıyorsa bu iki olaydan biri V diğeri ya da bu iki olay V bağlacı yerine aynı anda denirse ya da ard arda denirse bunların tamamı A çarpı B kadar farklı yolla yapılır diyeceğiz. Çarpma ile toplamanın, e, saymanın daha doğrusu e, farklı soru kalıpları var. Bundan biraz daha fazlaca bahsedeceğiz. Şimdi geldik üçe. üç farklı kalem ile beş farklı silgi arasından bir kalem ve bir silgi. O zaman diyeceğiz ki üç kalemden bir kalemi biz üç farklı şekilde, beş silgiden bir silgiyi beş farklı şekilde seçebiliyoruz. Madem V bağlacı olduğu için üç çarpı beşten on beş farklı seçim yapabiliriz diyeceğiz burada. V varsa aynı anda ard arda diyorsa daima çarpma kullanacağız. Geldik dörde. on kişilik bir sınıftan bir başkan ve bir yardımcı seçilecek. Bu seçim kaç farklı şekilde yapılır diyor. Şimdi başkan ve başkan yardımcısı seçeceğim. Başkanın kaç adayı var? on. O halde on kişiden birini başkan yaptım. E kaldı geriye dokuz kişi. dokuz kişiden biri de yardımcı olur. Başkanı seçmeden yardımcıyı seçemem. O halde arka arkaya bunları yapmak zorundayım. Aynı anda değil belki ama ard arda yapmak zorunda olduğu için on çarpı dokuzdan doksan farklı başkan ve başkan yardımcısı seçimi yapabilirmişim. Bunu görmüş oldum.
Şimdi geldik beşe. beşin üç tane farklı şıkkı var zaten. Yolla ilgili bir soru. A'dan B'ye yollar gösterilmiş. A'dan C'ye üç, C'den B'ye beş farklı yol var görüldüğü üzere. C'ye uğramak koşuluyla A'dan B'ye kaç farklı yoldan gidilir? Şimdi A'dan C'ye gitmeden C'den B'ye gidemem. O zaman arka arkaya yapmak zorundayım. O zaman ben bunları çarpacağım. A'dan C'ye üç farklı yol var. C'den B'ye de beş farklı yol var. A'dan C'ye gittiğim üç farklı yolun her biri için C'den B'ye beş farklı yol düzenleyebiliyorum aslında bir anlamda. O zaman üç kere beşten on beş farklı rota çizebilirim kendime derim. Peki B şıkkında ne demiş? Gidiş ve dönüşte C'ye uğramak koşuluyla A ile B arası kaç gidiş dönüş vardır? Şimdi ben A'dan B'ye on beş farklı şekilde gidebildim. C'ye uğramak kaydıyla ki zaten C'ye uğramadan yol tanımlanmamış. B'den A'ya da yine on beş farklı şekilde geri dönebilirim. Şimdi gidiş dönüş rotası oluşturacağım için ben on beş gidişin her biri için on beş dönüş rotası oluşturabilirim. O yüzden on beş kere on beş deyip iki yüz yirmi beş farklı rota bulabilirim. Yani burada on beş çarpı on beş demek zorundayım. Gitmeden dönemem. Arka arkaya yapmak zorundayım diye de okuyabiliriz buradaki soruyu. C şıkkında da demişiz ki gidiş ve dönüşte yine C'ye uğramak koşuluyla kullanılan bir yoldan bir daha geçmemek şartıyla diyor. Tamam. O zaman güzergah şöyle. A'dan C'ye, C'den B'ye, gidiş dönüş dediği için B'den C'ye ve C'den A'ya. Şimdi A'dan C'ye benim üç tane hakkım vardı. Ben onun örneğin bunu kullanmış oldum. Dönüşte C'den A'ya iki tane yolum var. C'den B'ye beş tane yolum vardı. Örneğin orada bunu kullanmış oldum. E, B'den C'ye dönüşte dört farklı yolum var. Gittiğim yerden geri dönemiyorum. E, bunları arka arkaya yapmadığım sürece bir rota oluşturamam. Arka arkaya yapmak zorunda olduğum için de bunları çarpacağım. üç kere beş kere dört kere iki, on beş kere sekizden cevap ne olacaktır buradan? yüz yirmi olacaktır. Altıncı sorudan devam ediyoruz. Şimdi az önceki soruya benzer biraz daha değişik bir soru var. Şekilde K, M, N noktaları arasındaki yollar gösterilmiş. Şimdi K'dan N'ye giderken M'ye uğrayıp da gidebiliyoruz. Bir de direkt gidiş var. K'dan N'ye kaç farklı şekilde gidebilir demiş. Şimdi burada iki farklı durum var. M'ye uğrayarak, M'ye uğrayarak ve M'ye uğramadan. Bunları söyleyebiliriz. Şimdi M'ye uğrayarak nasıl gideriz? K'dan M'ye, sonra M'den N'ye. K'dan M'ye üç yolumuz var görüldüğü gibi bir, iki, üç. M'den N'ye iki tane yolumuz var. M'ye uğrayarak üç kere ikiden altı farklı şekilde gideriz. M'ye uğramadan direkt bakın bir, iki, üç ve dört farklı yol tanımlanmış. Ya uğrarım ya uğramam. O halde bunları aynı anda yapamayacağım için bu iki ifadeyi toplamak zorundayım. altı artı dörtten cevap ne gelecektir? Buradan on gelecektir.
Geldik yediye. Şimdi bu hani toplama ve çarpma yoluyla saymanın farklı soru kalıpları karşımıza çıkabilecek yapılar. sekiz kişinin katıldığı bir yarışmanın ilk üç deresi, derecesi kaç farklı şekilde sonuçlanır? Az önce bir soru çözdük hatırlarsanız. Başkan ve yardımcı sorusu. Aynı mantık. Birinci kişi, ikinci kişi ve üçüncü kişi ilk üç dereceye belirleyeceğiz. sekiz kişi varsa birinciliğe kaç kişi aday? sekiz. sekiz kişiden biri birinci olur. O halde kalan yedi kişiden biri ikinciliğe aday, kalan altı kişiden biri de üçüncüye aday. Dolayısıyla ben sekiz kere yedi kere altıdan ki üç yüz otuz altı yapar. Bu kadar farklı ilk üçe giren üçlüyü seçebilirim. Bu kadar farklı üçlü oluşturabilirim anlamına geliyor. Ve geldik sekize. Şimdi sekiz ve dokuzuncu sorular da aynı mantık. Ee, sayı yazdırma soruları. Bunun farklı farklı soruları var zaten. Bütün e, durumları yazmaya çalışmışız. Nasıl uygulayacağız? sekizde bütün rakamlar her bir basamağa gelebilecek. dokuzda da işin içine sıfır girdiğinde ne yapacağımızı bize söyleyen sorular. Şimdi demişiz ki beş tane rakamımız var. Bu beş rakamlı üç basamaklı sayılar oluşacağız. Kaç farklı sayı yazılabilir diyor. Şu basamak hanelerini buraya yazalım. Şimdi herhangi bir rakam herhangi bir basamağa gelebilir burada. Mesela sıfır olsa başa gelemezdi. O zaman ben yüzler basamağına beş rakamdan birini yazabilirim. Onlar basamağına da beş, birler basamağına da beş rakamdan birini yazabilirim. Her birini aynı anda yazmadığım sürece üç basamaklı bir sayı oluşmaz burada. O yüzden aynı andalık bunların çarpılmasını gerektirir. Ya da şöyle okuyabilirsiniz. beş tane yüzler basamağına yazılan sayının her biri için beş tane onlar basamağı adayı vardır. Onun da her biri için beş tane birler basamağı adayı vardır. beş kere beş kere beşten yüz yirmi beş farklı sayı oluşabilirmiş. Rakamları farklı kaç sayı diyorsa peki ne yapacağız? beş rakamdan birini buraya yazdım örneğin. O biri iptal. O zaman buraya dört tane yazma hakkım var. Bu ikisi iptal. Buraya üç tane sayı yazma hakkım var. E beş kere dört kere üçten altmış farklı sayı yazabilirmişim diyeceğim. Peki C şıkkındaki gibi rakamları farklı kaç tane çift yazabilirim diyorsa o zaman önce bana verilen koşulu halletmem lazım. Çift diyorsa burası ya iki olur ya dört olur. Buraya iki ya da dörtten birini iki tane sayı yazma hakkına sahibim. Ama buraya ne yazarsam yazayım sonuçta bir tane sayı yazmış olacağımdan dolayı yüzler basamağına yazacak dört tane farklı sayı hakkım kaldı. E ben e, bir sayı birler basamağına bir sayı yüzler basamağına yazarsam iki sayı tükettim. beş rakamdan üçünü, üçünden birini daha doğrusu ortaya bir yere yazıp işi bitirebilirim. dört çarpı üç çarpı ikiden yirmi dört farklı çift sayı yazabilirmişim. Ve diyor ki son şıkta rakamları farklı beş yüzden küçük kaç tane sayı çift sayı yazılır. Şimdi beş yüzden küçük diyorsa bir kere Burada beş olmaz. dört, üç, iki ya da bir olur. Çift diyor bir de. O zaman çift diyorsa burada ya dört vardır ya iki vardır. Şimdi o zaman ben buraya dört de yazsam, iki de yazsam, buraya yazdım, buraya yazamayacağım için burada bir sayı eleme durum var. Örneğin buraya dört ya da ikiden birini yazdım diyelim. iki tane hakkım var. Buraya dört yazdıysam, üç, iki, bir, iki yazdıysam dört, üç, bir yazarım. Yani ne yazarsam yazayım buraya üç tane hakkım kalır. Birer tane sağa sola yazdıysam beş tane rakamın kalan üçünden birini de buraya yazarım. üç kere üç kere ikiden on sekiz farklı sayı yazabilirmişim bu koşulları sağlayan diyebilirim. Peki işin içine sıfır gelirse ne olur? Gelin onu da dokuzuncu soruda inceleyelim. Sıfırın olayı malum yüzler basamağına. Eğer üç basamaklı bir sayı yazmak istiyorsam yüzler basamağına sıfır yazamam. Bu mantıkla soruları çözmeye çalışacağız. Şimdi altı tane rakamımız var. üç basamak sayıları yazacağız yine. Kaç farklı sayı yazılır diyorsa bakalım. Yüzler basamağına sıfır yazamam ama onun dışındaki beş rakamdan birini yazarım. Onlar ve birler basamağına rakamlar farklı falan demediği sürece altı tane rakamdan herhangi birini yazabilirim. Böyle baktığımız zaman yüz seksen farklı sayı yazabilirim. Rakamları farklı diyorsa ne yaparım? Şimdi o zaman şöyle diyeceğiz. Biz yine yüzler basamağına sıfırın dışındaki beş rakamdan birini yazabilirim. Rakamları farklı diyorsa kimi yazdıysam onu bir daha kullanamıyorum. E altı tane rakamım vardı benim. Kaldı beş tane rakam yazma hakkım. E bunu da burada kullandım birini. O zaman buraya kaldı dört tane rakam yazma hakkım. beş çarpı beş çarpı dörtten burada yüz tane bu koşula uyum sağlayan üç basamaklı sayı yazabilirim diyebiliriz. Kaç farklı tek sayı yazdır diyor. Tekse burası ya bir olur, ya üç olur ya da beş olur. O halde buraya üç farklı sayı yazabilirim. Buraya da yine e, rakamları farklı falan demediği için sıfırın dışındaki beş rakamdan birini yazabilirim. Buraya kaç tane sayı yazar? Birini sağa, birini sola yazdım. altı tane sayıdan bir tane, dört tanesi ortaya kalır. beş çarpı dört çarpı üçten altmış farklı sayı yazabilirmişim. Kaç farklı çift diyor. O halde ne yapacağız? Buraya yine sıfır, iki ya da dört. üç tane rakamdan birini yazabilirim. Şimdi buraya yine sıfırın dışındaki beş rakamdan birini yazabilirim. E buraya da ne olacak? Yine birini buraya, birini buraya yazdığım için dört tane rakamdan birini yazma hakkına sahibim. beş çarpı dört çarpı üçten yine altmış tane farklı çift sayı yazılabilir deriz. Ve geliriz buraya. Şimdi bu arada burayı yanlış çözdük. Kaç farklı tek sayı diyor değil mi? Rakamları farklı falan demiyor ki. Hemen şurayı silelim. Buralara kaç tane sayı yazacağız? Tabii ki altı farklı sayı yazabiliriz değil mi? altı tane rakamın hepsi kullanılabilir buraya. O zaman burası ne olacak? beş kere altı kere üçten doksan. Bu da beş kere altı kere üçten yine doksan. Tamam, oralara dikkat etmek lazım. Rakamları farklı demediği sürece yazdığım bir rakamı burada da kullanabilirim. Buraya niye beş? Çünkü buraya sıfır gelmiyor ama ortaya sonuçta bütün rakamlar gelebilir.
Rakamları farklı demiş bakın burada. Bir de kaç tane çift sayı demiş. Şimdi koşullara bakalım. Çift diyorsa o zaman buraya ya sıfır ya iki ya dört gelecek. Rakamları farklı diyorsa ee, aynı rakamı bir daha bir daha kullanamıyorum. Buraya o halde şunu diyebilirim. sıfır yazamıyorum zaten. Ama şimdi birler basamağına sıfır yazdıysam buraya ben sıfır zaten yazdığım için geri kalan bir, iki, üç, dört, beş. beş tane rakamdan birini yazabilirim. Ama yok, yazdığım iki ya da dört ise, örneğin iki ise buraya iki yazamam. sıfırı da yazamam. O zaman dört tane sayı yazma hakkım kalır. İşte bu şekilde olursa, yani bir yere yazdığım sayı bir başka yere yazacağım sayı adedini değiştiriyorsa o zaman biz bu işi ayrı ayrı incelemek zorundayız. Nasıl inceleyeceğiz? Hemen bakalım. Diyeceğiz ki son basamağı sıfır olanlar, son basamağı iki olanlar, son basamağı dört olanlar. Buralara birer tane sayı yazma hakkı tanıdık kendimize. Şimdi rakamları farklı demiş. Buraya sıfır yazdıysam ben buraya sıfır dışındaki bir, iki, üç, dört, beş. beş tane rakamdan birini yazarım. Ortaya hep aynı sayıda gelecek. Yani altı rakamın birini sağa birini sola yazdıysam ortaya dört tane rakam yazma hakkım var. Şimdi gelelim buraya. Yani beş kere dört kere birden sıfırla biten yirmi tane sayı varmış. Peki sonu iki ile bitiyorsa buraya bir tane sayı yazdık. Şimdi buraya iki yazamam. sıfır da yazamam. O zaman bir, üç, dört, beş. dört tane sayı yazma hakkım var buraya. Ortaya da hep dört tane olacak. Sağa bir, sola bir yazdığımız için. Böyle on altı tane sayı yazabilirim. Bir de buraya bakalım. Yine buraya dört yazdıysam buraya sıfır yazamam. dört de yazamam. Yani yazacağım nedir burada? bir, iki, üç, bir de ne vardır? beş vardır. dört tane sayı yazma hakkım var. Ortaya yine zaten dört tane sayı yazma hakkım var. Bu şekilde de bir on altı tane sayı yazabilirim. yirmi, on altı, on altı. Bunları ne yapacağız? Bunları toplayacağız. Çünkü ya öyle ya böyle ya şöyledir. Bunların toplamlarını getirir bize elli ikiyi getirir diyeceğiz. Son şık biraz karışık. Dikkatli incelemek gerekiyor. Geldik onuncu soruya. Şimdi diyor ki üç, dört, beş, altı rakamları kullanılarak yazılabilen rakamları farklı üç basamaklı doğal sayıların tümü küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Sıralamadaki on dördüncü sayı. Şimdi kaç tane sayı yazabiliriz? Buna bakalım önce. bir, iki, üç basamaklı. Rakamları farklı diyorsa buraya dört rakamdan birini, buraya kalan üç rakamdan birini, buraya kalan iki rakamdan birini yazarım. yirmi dört tane sayı yazabilirmişim. Şimdi on dördüncü sayıyı teker teker yazmak da biraz zor. Şöyle yapsak. Ben şimdi bu sayıları üçü, dördü, beşi ve altıyı sırasıyla yazıyorum. yirmi dört tane sayının bunlar sonuçta eşit miktarda kullanılıyor hepsi sırasıyla yazdığım için. dörtte biri üç ile başlar. dörtte biri dört, dörtte biri beş, dörtte biri altı ile başlar. Yani dörtte birinden kastım yirmi dört bölü dörtten altı sayı, altı sayı üç yüzlüler. üç ile başlıyor. altı sayı dört yüzlüler. altı sayı beş yüzlüler ve altı sayıda altı yüzler. Şimdi en azından öbek öbek gidersem e, bütün sayıları yazmak zorunda kalmam. Ben on dördüncü sayıyı arıyorum. altı sayı, altı sayı, on iki sayı zaten burada var. O zaman on üçüncü sayı ve on dördüncü sayı yazsam bana yeter. Onlar hangi gruptaymış? Bakın bundan sonra gelen grup beş yüzlülerde. beş yüzlü olarak yazacağım en küçük sayı nedir? Küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Bu rakamlarla yani üç, dört, beş ve altı rakamları farklı olacak. beş yüz otuz dört olur değil mi? Sonra ne olur? beş yüz otuz altı olur. O halde on dördüncü sayımız kaçmış? beş yüz otuz altıymış diyebiliriz bu mantıkla. Şimdi gelelim videonun son kısmına. Burada biraz ufak bir giriş yapacağız permütasyona. Nedir permütasyon? Tanım tabii ki burada n elemanlı bir A kümesinin R tane elemanının her bir sıralanışına A kümesinin R'li permütasyon denir. Yani bizim için ne zaman permütasyon devreye girecek, kaç farklı şekilde sıralanır, kaç farklı şekilde dizilir diye sorulursa permütasyon devreye girecek. Nedir kuralı? N elemanlı bir kümenin R elemanlı permütasyon, R'li permütasyonların sayısı ne olacak burada? P'nin R'lisi n faktöriyel bölü n eksi R faktöriyel. Pratiği şu, örneğin beşin ikili permütasyonu derse beş çarpı dört diyeceğiz. Yani iki yazdığı için burada iki sayı olduğunda duracağız. Örneğin P yedinin üçlüsü olursa yediden başlayacağız geriye doğru. üç yazıyor burada. O yüzden üç sayı olduğunda duracağız gibi. Bununla alakalı bir soru gelir mi? Çok ihtimal vermiyorum açıkçası ama belli de olmaz tabii ki. N'in sıfırlısı bir, n'in birlisi n ve n'in n'lisi n faktöriyel, bunu söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi biz daha çok problem tarzı sorularıyla uğraşacağız. Ben ne olur ne olmaz bir tane soruyu koydum buraya. dört çarpı P n, beş çarpı P n'in ikilisi P n'in üçlüsüymüş. O halde yazalım. P n'in ikilisi nedir? N çarpı n eksi bir. Geriye doğru gidiyoruz. Kaç tane sayı olduğunda duracağımızı bize n'in önündeki sayı söylüyor. N'in üçlüsü nedir? N'den geriye üç sayı git. N çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki demek bu. N çarpı n eksi birler sağda ve solda aynıysa beş eşittir n eksi iki olur. N de dolayısıyla buradan ne olur? yedi olur der. Buradan soruyu çözebiliriz. Ama dediğim gibi düşük ihtimal şu anda ekranda gördüğünüz soru. Şimdi bugünün son sorusu ama bundan sonraki videoda bunlara giriş yapacağız biraz. Sayfa bölünmesin diye ben burada aldım. dört kız ve beş erkek yatay bir sıra boyunca kaç değişik biçimde sıralanır? Şimdi kişiler ya çizgisel biçimde sıralanacak. Bu yan yana olur, arkalı önlü olur fark etmez. Ya dairesel biçimde olacak ya da tekrarlı olacak. Tekrardan kastım şu. E, aynı tür özdeş nesneler sıralanacak. Bu üç tane farklı durumdan bahsedeceğiz. E, videonun tamamında bundan sonraki videoyla beraber ama biz şunu bilelim. Çizgisel olarak sıralanan elemanlar n tane eleman olsun. N tane eleman Çizgisel biçimde, çizgisel bir sıra boyunca n faktöriyel kadar farklı şekilde sıralanır diyeceğiz. O halde dört kız ve beş erkek yatay bir sıra boyunca kaç değişik biçimde sıralanır diyorsa koşul falan yok. dört kız beş erkek toplam dokuz kişi. dokuz kişi dokuz faktöriyel kadar farklı şekilde sıralanabilir diyeceğiz. Tabii bunun dediğim gibi detayını bundan sonraki videoda epey bir konuşacağız. Ne yapacağız? Bugün alacağız Geleceğin Fakültesi'nin birinci testini ve temel matematiğinde birinci testini çözeceğiz. Şaka maka zaten bu kitapları da eğer ödevleri e, düzenli bir şekilde yaptıysanız bitirmiş olacaksınız. Bunun sonunda üç tane kitap bitecek. Ondan sonra da bolca zaten farklı kaynaklar ve çıkmış sorular üzerinden tekrarlar yapacağız ki zaten tekrar kamplarımız hazır. Onlardan da bahsedeceğiz sizlere. Evet, o zaman bugünlük bu kadar. Herkes çok iyi baksın kendine. Ben hep söylüyorum, beğenmeyi, paylaşmayı ve lütfen hala değilseniz abone olmayı da ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun.